A, latch my satellite. B, let my greetings speak. C, wash my hands and pray.
Yılın en iyi dijital AVM ve pazar yeri anons edeceğiz. Lepsini.com bu kategoride ödüle layık görülmüş. Tuğba Asma geliyor. Birçok alanda aktif ünlü iş kadını, sunucu, sosyal sorumluluk projelerine destek veren ve kadın girişimcilere yön olmak için birçok adım atıyor. Hoş geldiniz, merhaba.
Herkese merhaba, iyi akşamlar, afiyet olsun. Burada olmak gerçekten çok güzel bir duygu. Öncelikle Des Yapım Organizasyon ailesine çok teşekkür ediyorum. Bize bu muhteşem ödülü layık gördüğü için. Sizler de çok hoş görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok güzelsiniz.
Beni?
Sizler de harika görünüyorsunuz ve buradaki bütün kadınlar çok muhteşem beyefendiler. Bu tarz özel geceler maalesef bizler için biraz daha ayrıcalıklı oluyor. O yüzden <laughs> kadın ayrımcılığı diyoruz.
Ama merdivenlerden çıkarken de ararsınız bir tane beyefendinin elini. Ha.
Size de çok özel bir selam getirdim. Mardin'den Efe Mahmutoğlu'nun selamını getirdim.
Selamlar, sevgiler.
<laughs>
Selamlar.
Bugünün teması çocuk istismarı. Bir anne olarak gerçekten üç çocuklu bir anne olarak beni konuşturamıyor bile, boğazım düğümleniyor. Burada en büyük görev biz kadınlara, annelere düşüyor. Çünkü biz kadınlar nüfusun yarısını oluşturuyoruz ve diğer yarısı da bizim doğurduklarımız. Bu sebeple tüm güçlü kadınlara buradan selamlarımı iletiyor ve kendilerinin ve bu kadınların hayırlı, güzel, eğitimli çocuklar yetiştirmesi için hep birlikte çok güçlü bir şekilde ileriye doğru gitmemiz gerekiyor. Tekrar Des Yapım ailesine teşekkürlerimi sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Çok mersi.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Tebrik ediyoruz.
Hanımefendiler, beyefendiler, Kırmızı Halı'da devam ediyoruz. Bizler bugün heyecanlıyız çünkü Türkiye'nin en başarılı hanımefendileri, beyefendileri burada. Güzellik üzerine, hayat üzerine ödülleri dağıtmaya devam ediyoruz. Ve yine yanımda gerçekten yine zarafetiyle göz kamaştıran bir başka hanımefendi ve muhtemelen bugünkü ödülün sahibi. Peki ya yanımızda kim var acaba?
Merhabalar, Tuğba ben. Tuğba Asma.
Ve bugün de ödül almaya geldik.
Evet, doğrudur.
Gerçekten samimiyetle söylüyorum, ödül almak kolay bir şey değil. Bu kadar farklı bir sektörde, bu kadar önemli bir sektörde özellikle ödül almak hiç hiç kolay değil. Bunu başarırken muhakkak zor bir yoldan geçmişizdir veya gerçekten çok detaylı çalışmalar sergilemişizdir. Nasıl gelişti süreç, neler yaptık, neler oldu ve bu ödülü nasıl kazandık?
Öncelikle başlayarak oldu. Bu çok önemli bir faktör. Tüm özellikle kadınlara bunun mesajını vermek istiyorum. Her işin anahtarı başlamaktır. Bizler de başladık, buralara kadar geldik. Umarım daha güzel yerlerde buluşuruz. Daha güzel platformlarda ve nice platformlarda DES Yapım'ın da öncülük ettiği bu tarz organizasyonlarda inşallah tekrar bir arada oluruz diye umut ediyorum. Lepsini markamız şu anda Türkiye'de pazar yeri platformu olarak hizmet veriyor ve Türkiye'nin en düşük komisyonlu aracılık firması adı altında devam edecek. Tek temennimiz bu. Bu şekilde.
Bakıldığı zaman çok büyük bir girişim aslında ve söylediğiniz en düşük şekilde devam ediyor olması çok cazip bir durum.
Yani iddiamız bu zaten. Bunu inşallah ele alıp daha güzel bir şekilde hizmet vermeye devam edeceğiz.
Yani aslında 81 vilayette de bir şekilde aktifiz, öyle değil mi?
Şu anda Türkiye'nin her yerinde, her bölgesinde hizmet veriyoruz. Globalleşme yolunda da bakalım ilerliyoruz.
Peki ana merkezimiz nerede?
İstanbul ve Mardin. Evet.
Mardin'de nasıl peki? Hanımefendilerin böyle çok ilgisi oluyor mu? İstanbul hani biliyoruz metropol zaten sayı çok. Ama Mardin'deki hanımefendileri de şu an merak ettim.
Şöyle aktarayım sizlere. Mardin'de zaten kadın girişimciler çok.
Ne güzel, ne kadar güzel.
Ve öncülük ediyoruz bu bağlamda da. Platformumuzda zaten kadın girişimcilerimiz, üreten kadınlarımız daha çok ön planda. Bu şekilde.
Yani yalnızca aslında sektörel başarıyı sağlamanın yanı sıra bir de özellikle hanımefendilerin girişimciliği konusunda da bir ön ayak oluyorsunuz aslında, öyle değil mi?
Kesinlikle. Bu bizim için çok önemli. Dediğim gibi platformumuzda önceliğimiz aslında üreten kadınlar. Buradaki açığı kapatmak zaten bizim en iddialı olduğumuz noktalardan bir tanesi daha bu. İşin içerisinde konuşursak inanın o kadar muhteşem projeler ve aklımızda yapmak istediğimiz o kadar şey var ki bunu güçlü kadınlarımızla birlikte yapacağız. Ve bir konuya da değinmek istiyorum. Kadınlardan bahsetmişken 19 Kasım Dünya Girişimci Kadınlar Günü ilan edildi. Bildiğiniz üzere de 19 Kasım'da kutlanacak. Tüm girişimci kadınların bu girişimlerinde başarı elde etmeleri için şimdiden hepsine başarılar diliyorum ve üreten kadın olduğu müddetçe hiçbir şekilde hiç kimse bizi tutamayacak diyorum.
Ne kadar güzel konuşmalar ardı ardına geldi. Çok teşekkür ederim. Başarılar daim olsun.
Ben teşekkür ederim.